Deneme tahtasından selam herkese. Kadıköy'de turluyorum. Birkaç işim var, onları hallediyorum. Sonra da yola çıkacağım. Ee, nereye yola çıkıyorum? Bu videoyu çektikten iki gün sonra iki ay sürecek. Türkiye'de daha çok dağ rotalarında, dağ yollarından oluşacak bir rota belirledim. Bu sefer hem YouTube'da seri yaratırken hem de uzun zamandır hayalim olan bunu kitaplaştırmayı deneyeceğim diyeyim. Yaparım umarım, deneyeceğim diyorum ama daha önceden Türkiye'yi defalarca gezmiştim. Hem kamp yerlerini, dağ rotalarını, işte yeme içme rotaları falan. Bunları artık biraz daha bir derli toplu bir kaynak haline getireyim istiyorum. Çünkü bana en çok sorulan soru bunlar üzerine. Umarım ilgi çekecek güzel bir kaynak yaratırım. Bu yolculuğun hazırlıklarını yapmak için de biraz dolaşıyorum sağda solda şimdi. Motor da pislik içinde gözüküyordur. Africa Twin L iki kullanıyorum. Yola gitmeden önce yıkatacağım tabii ki ama şu anda biraz pis, bakımsız. Bakımsız dediğim yani görüntü bakımından. Biraz araziye de soktum, eğlendim. İşte L bir ile L iki karşılaştırmasını yapacağım bu yolda. Ve aynı zamanda e, Türkiye'de de dolaşırken de eş dosta uğrayacağım. Instagram'dan, YouTube'dan takipçilerimi uğrayacağım. Katıl butonunu aktif hale getirmek için, katıl butonunu aktif hale getirenlere uğramak için biraz daha çaba göstereceğim açıkçası. Bu katıl butonu bilmeyenlerden de çok az bahsedeyim. İşte benim YouTube'daki kitle biraz yaş ortalaması yüksek. on sekiz yaş altı fazla yok. Dolayısıyla da mesela YouTube'da abone olun ne demek olduğunu bile insanlar daha yeni yeni bizim kitle maalesef anlıyor. İşte katıl diye bir e, buton getirdiler. Bu da şu sevdiğiniz kanallara maddi olarak destekte bulunabiliyorsunuz. Ya ben hep diyorum, deneme tahtasını reklam tahtası gibi kullanmak istemiyorum ama bir şekilde de bu yolculukları finanse etmem lazım. Dışarıdan gözüktüğü kadar sponsorların çok büyük desteği yok maalesef. Mesela bu yolculukta yaklaşık beş bin lira e, sırf yakıta gidecek para. Bu cepten gidiyor. Bir kısmını belki yazışıyorum, karşılayabilirim ama o da bir kısmı olabilecek sadece. İşte bir de şu var, eldeki malzemeler sürekli eskiyor. İşte kamp malzemelerim, kıyafetlerim, her şeyim. O yüzden aslında masraflı yolculuk. Neyse ki yolda sağ olsun eş dost bizi ağırlıyor. Biz dediğim yol arkadaşlarım da oluyor genelde. Yani bir tane oluyor, hep değişen ama bu yolculukta da olmayacak. Tek gideceğim. Dolayısıyla eğer katıl butonuna tıklayıp bana destek olmak isterseniz e, tabii ki sevinirim. E, on günde yaklaşık kırk arkadaşım destek verdi. Çoğu da tanımadığım insanlar, Türkiye'nin farklı yerlerinden. Ben de onlara elimden geldiğince fayda sağlamaya çalışacağım. Herkes sticker ve bandana istiyor ama tabii otuz bin takipçi var YouTube'da, yirmi bin Instagram'da var. Zaten bunlara yetişme şansım yok. En azından katıl butonunu aktif hale getirenleri elden vermek istiyorum. Hani ki, kargolamıyorum kimseye. Maksat, maksat görüşelim bahanesi olsun, bir topluluk yaratmak istiyorum zaten.
Bu Türkiye turu da aslında bu topluluğu yaratıp insanlarla yakından tanışmak için çok güzel fırsat olacak. Ben rotadan bahsedeyim. İlk durağım Küre Dağları olacak. Yani Bartın ve Kastamonu'nun buluştuğu nokta. Orada bir sürü güzel kanyon var, yürüyüş rotaları var. Çok güzel köyler var. Hani kitap sadece böyle e, rotalardan oluşmuyor. Etraftaki görülecek yerlerden, işte fotoğraf merakları, yürüyüş meraklarını da sadece motosiklet değil, karavancılar, dört çarpı dörtçüleri de bilgilendirecek, ilgilendirecek bir kaynak olacak. Her gittiğim yerde aşağı yukarı dört beş gece kalmayı düşünüyorum. Örneğin mesela Küre Dağları'nı dolaşırken deniz kenarına inip bu meşhur Batı Karadeniz sahil yolunu da tekrar geçeceğim. Mesela Gideros gibi güzel koylar var, onları tanıtacağım size. Akarsu Kamping gibi çok sıcak işletmeler var. Onlardan bahsedeceğim. Ve e, bu videoyu da şundan çekiyorum. Mutlaka benim atladığım yerler vardır. E, siz de tavsiyelerinizi yorum olarak mutlaka yazın. O bölgede yaşayan arkadaşlar mutlaka bana yazsınlar. Dediğim gibi uğramaya çalışacağım herkese. E, katıl butonu da bazıları da yanlış anlıyor. Onu da tekrar söyleyeyim. Benim kanaldaki deneyim aktaracağım videoların hepsi her zaman için ücretsiz olacak. E, ama üyelere özel arada e, yolculuklarımla ilgili daha detay vereceğim. Bilgiden çok daha detay vereceğim. Hani hangi gün nerede olacağım, ne yapacağım, onlardan belki tavsiye alacağım. Ayrı videolar da yayınlıyorum haftada bir. Ee, onun dışında gene kapım herkese açık. Deneyimlerimi herkese aktarmak istiyorum. Kesinlikle öyle bir onunla ilgili bir ücretlendirme olmayacak. Bana destek vermek isteyen, ürünlerini denetmek isteyen markalar olursa onlar da mail atabilir. Deneme tahtasının amacı bir sürü ürün denemek. Mesela bir ateş kutusu bakıyorum ama geçen tek başına bulur Gökhan'la kamp yaparken ateş kutusu görmüştüm. Örneğin nerede satılır, ne yapılır? Biraz da Kadıköy'de ona bakındım ama bulamadım. Böyle enteresan ürünler olursa bana yollarsanız da yolculuk sonrası geri de veririm. Hiç öyle şeyim de yok. Ne kadar çok şey denersem o kadar avantajlı olur. Örneğin şöyle bir şey oldu. Ben pek insanlara bunu dile getirmedim ama e, bu yolculuk biraz fotoğraf ağırlıklı bir yolculuk olacak. E, ben Sony altı bin beş yüz kullanıyorum. Lensim de on sekiz yüz beş. Bir geniş açı lense ihtiyacım vardı. Dün Instagram'a yazdım. Acaba elinde olan ikinciye satmak isteyen var mı diye. Ve sağ olsun, hani ismini vermeyeyim. Çok değerli bir arkadaşım. Instagram'dan tanışmıştık onunla da. Benim Sony ile abi biraz irtibatım var. Senin projenden bahsedeyim. Belki destek olurlar dedi. Ve bir gün için, bir gün içinde Sony ile irtibat kurdu. Ee, sonra bu yolculuk için bana çok güzel bir lens ayarladı. Ee, umarım güzel bir işbirliğinin başlangıcı olur bu da. O yüzden her türlü tavsiyeye, yardıma, işte katıl butonuna, arkadaşlarınıza abone yapmanız, her şey benim için gerçekten çok değerli. Ee, örneğin mesela bu kaskla da ilgili gene bu Sena'nın Momentum Pro kaskını kullanıyorum. İşte görüntü kalitesi kötü, GoPro sekiz alsana diyen arkadaşlar. Hani öyle bir bütçem yok. üç yıldır çalışmıyorum. Hani YouTube'a ağırlık veriyorum ve biraz daha hayallerim doğrultusunda yaşıyorum. Bunu da ekstra anlatırım sonra. Ne iş yapıyorum, niye çalışmıyorum diye. Dolayısıyla da harcayacağım her bir kuruş benim için çok değerli.
Mesela bu lense para vermemek bile benim için gerçekten çok büyük bir masraftan kurtarmış oldu. Ee, GoPro sekiz alacak dediğim gibi öyle bir bütçem yok, yolculuğa ayırdım. Ama katıl butonunu aktif eden insan sayısı arttıkça tabii ki malzemelerimi iyileştiririm. Ya da abone sayısı arttıkça markalardan ürün desteği alma şansım da artıyor. Yani lütfen o şekilde eleştiri yapın. Yani sanki böyle inanılmaz bütçem varmış da ben gidip sponsorluk için daha kötü bir kamera kullanıyor değilim. Şartlar bu şekilde. Böyle dediğim gibi pazartesi yola çıkıyorum. Rota ile ilgili, malzeme ile ilgili bütün tavsiyeleri açığım. Ben deneyimlerimi size paylaşayım. Siz de tavsiyelerinizi paylaşın. Katıl butonunu aktif hale getirenlerle de gerçek hayatta biraz daha fazla buluşacağım dediğim gibi. Umarım çok büyük masraflı bir şey değil. İnsanlar samimiyetime güvenir ve orada da destek olmaya devam ederler. Şimdilik bu kadar. Yolda sık sık paylaşım yapacağım gene. Umarım çok da güzel bir iki ay sonra da çok da güzel bir kitapla geri dönmüş olacağım. Herkesin işine yarayacak çok güzel bir kaynak olacak o da. Ee, kitapla ilgili Honda Motosiklet sağ olsun bana test aracı bakımından çok destek veriyor. Yolda Honda'nın bayilerine uğrayacağım. Belki orada küçük buluşmalar yapabilirim. Kitap bittikten sonra Honda bayilerinde belki imza günleri olabilir. Motosiklet fuarında aslında imza günü olabilirdi ama motosiklet fuarı sanki yapılmayacak gibi geliyor bana bu sene. Bu pandemiden dolayı. Ya da biraz ertelenecek gibi. İşler bayağı karışık. Umarım benim bu iki aylık yolculuğumda çok fazla insan içine girmeyeceğim ama pandemiden etkilenmez. Biraz çekiniyorum da. Gerekli önlemleri alacağım ama gidişat kötü. Zor bir dönemdeyiz. Hem ekonomik olarak hem sağlık olarak çok dikkatli davranmamız lazım her adımımıza. Herkes dikkatli olsun. Bu zamanı güzel bir şekilde atlatalım diyeyim. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.